Bugün sizlerle Garena Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar yeni güncelleme boya günü geldi. Ee, gidip ilk başladığınızda hediye veriyor. Onları alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar oyun başladı. Oyuna devam ediyorum. Benim oynama ayarlarım değişik. Lan! Lan niye sıkmıyor? Lan lan lan. Lan internet öyle bir kastı ki. Allah belanızı versin. İnternet kastı. Ana hadi öldürsene. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunun olacağına inan inanmıyorum ama bu videoya elli like bekliyorum. İlk ne verdi? Noob gibi oynadım. Ayarlarını değiştirdim. Çok da kötü lan. Lan sıkıyorum sıkamıyorum. Lan, lan ayarları hiç iyi değil. Lan saniyesiyle öldüm. Oyuna ayarlarımı değişikliği değiştirip geri dönüyorum. Evet arkadaşlar bir de karakterimi değiştireyim. Değiştirip geldim. Hadi başlayalım. Silahımı aldım. Hadi başladık. Ayarım değişmemiş. Ama ne kadar be. Lan? Lan telefonda oynuyorum. Telefonda o yüzden oynayamıyorum. Bir de tablet.
Arkadaşlarım öldü. İki kişi kaldı. Ölüleri de. Aa, kazandık lan. Hiçbir katkım olmadı. <laughs> Kar doksan sekiz. Pir Firavun zırhını aldım. Arkadaşlar siz beklemeyin diye duraksatıyorum. Lan. Lan oyundan çıktım. Aa, ölmüşüm. Tekrar çıktım, ayarları yapamamışım. Ayarları tekrardan yaptım, yine başlayalım. Bu sefer iyi oynarım inşallah. Ya videodan önce mükemmel oynuyorum. Tüm takımı öldürüyorum. <laughs> Videoya gelince çok kötü oynuyorum. Noblar gibi oldum. Tekrardan başladı. Lan internet kasıyor. Ben ağacın arkasında saklanıyorum. Lan, lan sıkmıyor. Lan bunun otomatik ya dokunmatik hiç iyi değil. Sıkamıyorum be. Yemin ederim küfür edeceğim be. Sıkamıyorum. Telefonun tuşları tutmuyor. Birazdan size leşlerimi, oyunu kaç kez oynadığımı, kafadan gösteririm. İyi oynadığıma inanırsınız. Burada kötü oynuyorum. Dokunmatiği çok kötü. Lan. Aa! Alan geliyor. Alan geliyor. Bunlarla nasıl başa çıkacağım?
Lan bari biriniz ölün. Lan canları bitmiyor. Öldüm ya. Canları bitmiyor adamın. Tekrardan tekrar tekrar başladım. Artık sizin canınız çok sıkıldı. Zaten elli like geleceğini hiç sanmıyorum. Yine de umut kesilmez. Aha, bomba attım, can gitti. Aha, bombayla adam. Lan, lan sıkmıyor. Lan Allah kahretsin. Bunun dokunmatiğine ne yapmışlar böyle? Dönmüyor. Lan adamın kafası dönmüyor. Tabletten oynasaydım şimdi adamları pert etmiştim. Bismillah, niye olmuyor be? Anlamadım. Arkadaşlar yeniden başladım. Kesin kaybedeceğiz. Çünkü bu telefon yüzünden. Acayip kötü oynanıyor. Bak ne kadar kasıyor sizi görüyorsun. Hem kasıyor hem de sokulmuyor be. Dokunmatiği tutmuyor. Lan çok kasıyor be. Lan nereden? O hayvan. Ka- kazanamadık zaten. Bir bok beceremedim. Lan bu rakipse üstü niye kırmızı be? Bir kişi kaldı, o da bir bok beceremez. Adamın U S B'si var. Nasıl yensin? Hadi görüşürüz. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi hoşça kalın.